Herkese merhaba değerli dostlar. Son Bilgiler kanalımızın güzel izleyicileri. Bugün de kanalımız yeni bir aşk videosuyla yine karşınıza gelmiş. Bugünkü videomuzun özel kahramanları Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten aşk dolu, sevgi dolu görüntüleri sizlere sunmaktayız. Buyurun izleyin. Umarız ki çok gönlünüzce olacak bu güzel videomuz. Sizler de şu güzel aşıkları seviyorsanız, daima kanalımızda izlemek istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Bizlere destek olmanız için kanalımızı abone olup videolarımızı like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı sakın yaddan çıkarmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizlere önceden teşekkürümü bildiriyorum. Kanallarımızı izlediğiniz için, videolarımızı izlediğiniz için, kanalımızı takip ettiğiniz için. Yorum ve fikirlerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar.